Ya gülüm, sen nasıl bir şeysin? Aklım hafsalım almıyor ha.
O ne demek ya?
Şu demek. Bıkmadan, usanmadan her gün kendine biraz daha aşık ediyorsun beni.
Allah Allah. Nasıl yapıyormuşum ben onu?
Şöyle yapıyorsun. Bugün toyda böyle sekiz diye çıkıştın ya. Of, Allah canımı alsın, kıllarım tiken tiken oldu. Bak bak yine oldu.
E niye ama?
Ne olacak? Öf be dedim. Benim şirinime bak dedim. Kendini nasıl da savunuyor dedim. Kendini ezdirmiyor dedim. Ama sen yine de bunlara fazla kafa tutma gülüm. Sonuçta senin bozuklara ihtiyacın yok ki. Sen duran olacaksın, duran. Mesela sen benden mücevher isteyeceksin. Ben sana mücevher dükkanı alacağım.
Ya ben dün de söyledim, bugün de söylüyorum. Benim malda mülkte gözüm yok.
Doğru değil. Senin gözün malda değil, bende. E kız ne demek o zaman orada sekiz diye bağırdın?
Neden olacak? Adalet istiyorum çünkü. Ya abimlerle benim aramda ayrım yapmasınlar istiyorum. Sadece hakkımı istiyorum ben. Yani sonra alırım almam orası benim bileceğim iş.
Doğru deyin gülüm, doğru. Erkek ne kadar evlatsa kız da o kadar evlattır değil mi?
Peki ya ben abicim? Ben de seninle bir miyim bu konuda? Ha?
Ne diyorsun kız?
Ne diyeceğim? <laughs> Yani diyorum ki canım abicim, ben de Duranların mal varlığından senin kadar pay alabileceğim mi diyorum.
He he. Verrik sana da üç beş bir şey değil o.
Üç beş derken?
Biliyorum ben adaletli adamımdır. En kıraç toprakları sana verecek.
Ay ne adaletinden bahsediyorsun ya? Ya baya baya kıza çifte standart uyguluyorsun şu an.
Ya gülüm ne alakası var ya? Az buz bir yer değil ki. Allah'ıma Hollanda'nın toprağından daha çok.
Ya abi bana hiç boşuna mana okuma. Senin o bütün malda, toprakta ne kadar çok hakkın varsa benim de o kadar çok hakkım var.
Vallahi doğru diyor Dilan. Ya bana gelince adaletten bahsediyorsun ama Dilan'a gelince kıraç topraklarla geçiştiriyorsun. Ya hiç yakışıyor mu sana?
Ya gülüm dur dur. Öyle del del. Ya bak gelecekte ne olur kimse bilemez. Misal Ege bölgesi. Eskiler ne yapmış? Bütün o verimli toprakları erkeklere vermişler. Niye? Çünkü kızlar tarla tapan yapamaz diye o kıraç yerleri de kızlara vermişler. Yani deniz kenarlarını.
Ee abi, sadede gel sadede. Hı.
Geldim bile. Yıl olmuş iki bin on yedi. Kızları alan enişteler olmuş para babası. Niye? Çünkü o deniz kenarları değerlenmiş. Bütün o toprakların yerine oteller dikilmiş.
Ne yani? Sen şimdi diyorsun ki bizim o kıraç topraklara otel dikilecek. He?
Kız he he! Sen olacaksın oteller patroniçesi.
Ben tarla tapan sürmekten olacağım bel fıtığı. Bak görüyor musun Şirin'im? Ben ne kadar fedakarsam bu o kadar nankör.